Merhaba arkadaşlar, ben Eğitmen Yasin Şafak. Bugünkü V-Ray malzememizde buzlu cam yapmayı öğreneceğiz. Bir tane V-Ray M T L çağırdıktan sonra ön izleme alanını büyütüyoruz ve isim yerine çift tıklıyoruz. Buraya da gelip buzlu cam malzemesi yazabiliriz. Diffuse kanalına bir giriyorum. Ve Reflection kanalında şu oranlarda herhangi bir şey bırakıyorum. Camın yansıttığını kabul edersek. Buradaki Max Depth'i on beşe çıkartıyorum. Buradaki Max Depth'i on beşe çıkartıyorum. Arkasından yapacağım şey Affect Shadows'un kesinlikle açık olmasını istediğim ve Refract'ın da tabii olabildiğince beyaza yakın olması. Ve şu an bir cam malzemesi yapmış bulunmaktasınız. Bunu buzlu hale getirmek için Glossiness arkadaşlar sıfır virgül yetmiş dört gibi bir oranı düşürdüğünüzde gayet tatminkar hani olabileceğiniz bir sonuç alıyorsunuz. Atamasını yapıp renderını alalım, bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Gördüğünüz gibi buzlu cam malzemesini yapmış olduk. Birazdan etkilerini görüyor olacaksınız. Videomun yardımcı olduğunu düşünüyorsanız beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Daha sonra kanalımda çıkacak videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.